Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar efsane olaylara giriyoruz arkadaşlar. Bugün abi o adam <laughs> altın şeyler meyler dikti abi, bu ne, gözünü seveyim. Arkadaşlar bugün piramit arkadaşlar, piramidi ben yaptım bu arada. Bugün arkadaşlar değişik değişik yapılar vesaire yapacağız arkadaşlar. Efsanevi olaylara giriyoruz arkadaşlar. Buradan bu arada daha önceden de buna benzer arkadaşlar bir şey yapmıştık arkadaşlar. Kendi inşaatımızı kuracağız arkadaşlar. Öyle bir şey yapacağız ki adamlar bina falan filan var yani ilerlerde görmüş olduğunuz gibi. Baya arkadaşlar efsane olaylara gireceğiz. Baya eğleneceğiz yani. Bu arada daha da fazla akşam tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza unutmayın arkadaşlar ve hop hadi bakayım. Kaydırak parkı yaptım abi hemen 2 saniyede. Burada arkadaşlar yüzlerce şey var. Gitgide sıra sıra açılıyor yani. Mesela piramit koyalım abi. Hop hadi bakayım abi. Piramit yaptıkça arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi mesela gitgide para kazanıyoruz. Bu arada ben şu yan tarafa açtım. Şu yan tarafa iyice bir bakalım. Idle Buis var. Bu ne? Go diyelim. Rastgele bir tane bir şey veriyor bize bu. O çok güzel, tamam. Mesela şuradan 15 dakika sonra sanırsam çıkacak. Oha, dur bakayım bir dakika. Ha 1 3 3500 açacağız. Tamam, daha bu şey. Bu arkadaşlar sanırsam 15 dakika sonra böyle beleş olarak şey yapıyorlar sanırsam. Helpers'lar falan filan varmış. Burada 20 bine Guest falan filan varmış. Şu anda arkadaşlar arkada bir tane noob'um var yani. Bu noob'u kiraladım. Bu bana yardım ediyor. <laughs> Çatalla toprak kazıyoruz abi, gözünü seveyim. Şimdi abi adamlar kule mule yapıyor. Gözünü seveyim oğlum, bir durun. Bu arada arkadaşlar sanırsam bunlar ikinci seviye şeyler. Hop abi altın hazine şey yapıyoruz. Koy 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 koy. Da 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 da. Da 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 da. Dur bakayım ben şeye bakacağım. Şuradan şöyle gold'a giriyorum. Treasure 4'te. Aa, 30 kere yapınca mı oluyor bu? Bir dakika. 4'te 30, bir dakika bir şey. 30 tane bir yapalım bakalım hemen abi şuradan. 30 tane şundan bir yapalım. Acaba bunu 30 tane yaptıktan sonra altınını çıkartabiliyor muyuz? Onu çok merak ettim şu anda. Şöyle. Koy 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 koy. Yardım et oğlum Noob, biraz daha hızlan, gözünü seveyim. Çok yavaşsın ya. Arkadaşlar bu ilerlere doğru efsanevi olacak. Böyle değişik değişik 50 katlı binalar yapacağız. Bilmem ne yapacağız. Kendi ordumuzu vesaire kuracağız. Kendi ülkemizi kuracağız. Aa, içinden bir şey çıktı, dur bakayım. Oha, 1100 paramız oldu yalnız ha. Koy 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 koy. Oğlum adam olacaksınız lan. Oğlum buranın altınları benden soruldu. O değildi arkadaşlar, şu altınlara baksanız abi, bu nasıl bir şeydir ya. 1500 tamam, şunu şöyle koy abi. 30 tane oldu mu sizce abi, gözünü seveyim. Bence olmadı. Şöyle arkadaşlar bir hemen hızlıca bakıyorum. 22 tamam, çok güzel. Şuradan abi. Yarda bir bu. 23.
24 abi. Şunu al, tamam. Gözünü seveyim. Tamam şu bir dakika. Tamam, bitirdim. Abi error verdim ha. 25 herhalde. 26 da bu. 27 de bu. Bunları alınca bu arada para geliyor galiba. İçinden yüzük falan filan düşüyor yaparken. İki tane daha yaptıktan sonra altın şey açılacak sanırsam. Bunu da yapıyorum. Tamamdır. Şimdi bir dakika. Gold'a geliyorum. Aa bak, turn gold dedim mesela. Golden. Bir daha yapalım. Hemen şuradan. Oo abi gözünü seveyim. Abi çok güzel. Demek yaptığımız şey 30 kere yaparsak altın versiyonunu yapıyoruz abi. Oha. Tamam. Tamam bunları bu arada ödüllerimizi alalım abi şuradan. Şöyle. Yana açabiliyor muyuz? Bu arada 150 bin mi? 150 bin diyor <laughs> abi, gözünü seveyim. Verdim gitti. Verdim gitti. Deliyiz abi biz. Sıkıntı yok. Deliyim ben. Bu ne? En başa götür. Aa, en başta bir şey alacağız herhalde. Yardır yardır yardır. Bir dakika, şu portaldan girelim abi. Hop hadi bakayım. Nereye götürüyor? A, tools. A, tools'ları da değiştirebiliyoruz. Oha! Aa! Mesela bizdeki çatal da abi. Bu dandik olan. 225 daha iki kat daha hızlı. 400 bin nedir abi? 8 milyon diyor. Oha. Abi bu nedir ya? 10 milyon, 8 milyon, 20 trilyon, 7 bin. Abi bu nasıl bir şeydir ya? En sona doğru gidelim bakalım. Işık <laughs> kılıcı falan var ya. Sinirim bozuldu abi. Çok pahalı. Neyse biz şey alalım abi. Saç kesim. 5 liraya saç kesilir. 5 liraya saç kesilir. 3 lira 1 lira. 3 lira 1 lira. Transport abi. Hop hadi bakayım şimdi. Buradan One o okul otobüsü falan filan var yani. Mesela okul otobüsü diyelim. 14 Robux. Aç abi. Vallahi arkadaşlar şu anda <laughs> ne yapıyorum bilmiyorum abi. Ne yapıyorum bilmiyorum abi. Şimdi bir dakika. Shop'a geliyorum. Ha, buradan. Okul otobüsü yapıyorum abi. Kaç para gelecek? Şöyle. Oo, bayağı daha zor yapılıyor. Farkında mısınız abi? Yap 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 yap. Hadi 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 hadi. Noob biraz daha yardım etsene oğlum. Çok yavaşsın ya. Bu arada yeni şey alalım abi. Şu bitsin. Hemen şey alacağım. Tamam. Oha 101 bin. Hemen şuradan yardımcı alalım arkadaşlar. Yardımcılarımız az olduğu için bayağı sıkıntı yani. 350 bin mi? Ya bunlar tabii üst seviye şeyler. Şöyle aldım gitti. <laughs> Ama sinirim bozuldu. Dur gelmedi değil mi? Ben almam gerekiyor. Tamam. Şuradan aldım gitti abi. Hadi. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Equipladım abi bunu da. Bu arada arkadaşlar şu şeye gideceğim. Şu Helpers'a geleceğim. Şu şeyi de alacağım. Burada ikinci seviyenin şeyini de alacağım abi şuradan. Helpers'tan aynen 20.000. Şöyle aldım gitti bunu da abi. Bunu da equipladım. Tamamdır abi. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 20.000'e falan level atlatabiliyormuşuz abi. Bunları da level atlatalım şu şekilde. Aslında bayağı bir atlatsak iyi olur ha.
Şu 350 bin diyor. Şunu şöyle bir bayağı bir 100 100 100 100'ü tamam, bunu max level yapalım. Bunu da max level yapmayalım. Bunu arttırabiliyor muyuz? Yok, bunu arttıramıyoruz. Tamam, şimdi abi daha hızlı yapacağız. Daha hızlı yapacağız. İnanıyorum abi, daha hızlı yapacağız. 900 bine truck mırak diyor. Yan mekan 9 milyon. Yardırın yardır. Oo, çok daha hızlı açıyoruz ha. Vallahi baksanıza. Aşırı hızlı yaptık. Bu arada bir yan mekan açabiliyor muyuz bakayım abi. Kaç Robux diyor. Ne? 460. Dolandırıldık. <laughs> Dolandırıldık abi. Yardır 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 yardır. O değil de gazı inşallah gaza gelmem şu anda arkadaşlar. Delilikler yapmam. Bu arada arkadaşlar bu tarz şeyler benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi mesela şey yapıyoruz ya, bak, ilerlerde daha neler neler var ha. Mesela arkadaşlar bak şeyler yazıyor bak. Aa bak mesela 3. seviyedeyiz, yapacağımız gemi, tren, araba. Ondan sonra uçak muçak yapabiliyoruz arkadaşlar. Bak ilerlere doğru neler yapabiliyoruz abi bak. Bir seviye sonra Luna Park falan filan yapabiliyoruz. Bir seviye sonra farm yerleri yapıyoruz. Bir şey sonra gemi bilmem ne. Abi ilerlere doğru daha sonsuz var bu arada arkadaşlar. Buradan gözükmeyen yerler de var bu arada. Ve bu tarz şeyler benim bayağı hoşuma gidiyor. Simülasyon, build simülasyon arkadaşlar. Yardır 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 yardır. Adam olacaksınız oğlum. Şuradan ödüllerimizi de toplayalım. 24 dolar diyor abi, gözünü seveyim. Auto claim. Şöyle yapalım. Auto claim. Oha, buna da şey istiyor. Gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar dolandırılıyoruz. Vallahi dolandırılıyoruz. Yardır yardır yardır. Bu arada altın otobüs yapmak istiyorum abi ben. Altın otobüs için de mi 30 tane yapacağım? Ona bakacağım şimdi. Gold diyorum. 75 tane mi? Oha abi, gözünü seveyim. Vallahi vallahi bayağı sıkıntı abi. 75 tane. Bayağı sıkıntı. Yalnız arkadaşlar bunu altın yaptıktan sonra büyük ihtimal adam tren yapıyoruz ha baba. Bu nedir? Dur bir dakika bakayım. 900 bin diyor. Şöyle 40 Robux açsak mı abi? Bir yapıyı açacağım ya. <laughs> Vallahi açacağım. Dayanamıyorum abi. Dur hemen click to place dedim. Tamam. Bu arada 795 bin şeyimiz oldu. Yap yap. Bu arada bir dakika noob'ları bir hemen şey yapalım. Yeni bir şey al. Şuradan Shelpers alacağım ya. Şu benim noob'u kovacağım. Bunu alacağım abi. Şuradan Helpers 1,5 milyon falan diyor bunlar ya. Bu 55. 36. O bir dakika şuna mesela şöyle tıklasak abi. 40. Verdim gitti abi. Vallahi verdim gitti. Alıyorum bir tane. Vallahi aldım. Vallahi aldım. Ondan sonra buradan 900 bin diyor. Şuradan da vallahi gittim bunu da aldım. Allah bir tane daha mı alsak bundan ha? Dur bakayım. Abi gittim yanlışlıkla şey aldım. Gözünü seveyim. Harbiden ben noob'um ya. Vallahi noob'um. Abi gözünü seveyim. <laughs> Abi yanlışlıkla tıkladım ona da ya. Abi ya. Vallahi uyuz oldum ama şimdi bundan alamayacağım abi.
Verdim gitti. Yine 40 Robux verdim. Bir aldım aldım. Şimdi abi sen kovuldun, git buradan. Git buradan abi. Seni arıyor. Evet abi eminim. Sen de git abi buradan. Seni de kovuyorum oğlum. Çalışmadınız bir türlü 13 diye. Seni de kovuyorum noob. Sen de git buradan. Şimdi abi sen bir ekiplan bakayım oğlum. Sen de bir ekiplan bakayım oğlum. 36 seni de kovuyorum oğlum. Git. Seni yanlışlıkla almıştım. Seni de işten kovuyorum, çıkartıyorum. Al sana da bir simit uzatıyorum. Abi yeni ustalarımızla birlikte yok ediyoruz. Hazır mısınız abi? Hazır mısınız? Şimdi buradan Truck'a geliyorum. Yapın bakayım ne kadar yapıyorsunuz. Bayağı hızlı yapıyoruz ha. Truck'a baksanıza. Otobüs hızında yapıyoruz truck'ı. Daha hızlı hatta otobüsten. Çok iyi ya. Yalnız arkadaşlar, yalnız ileriki versiyonlarda yeni ustalar falan filan geliyor. Harbiden efsane. Harbiden efsane. Abi bir şey çıktı. Topla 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 topla. Abi çok iyi ya. Vallahi çok iyi abi ya. Bir dakika. Uçak ben merak ediyorum en çok ya. Uçağı açamıyoruz değil mi abi? Sıra sıra mı açacağız ha böyle ha? Gitgide şey oluyor abi. Uçak yapmak istiyorum ben ya. Şunu şuradan bir claimleyelim bunu. Altta da varmış bunlardan. Tamam güzel. Şimdi şu mesela van'ı nasıl yapıyoruz? Hop tak. Çok daha hızlı yapıyoruz. Baya güzel. Arkadaşlar benim asıl hedefim şu bir sonrakinde, yani bir sonraki hemen önümüzdeki şu hani şu şey var ya arkadaşlar, şu tepede olan. Şunu çok yapmak istiyorum abi. Vallahi arkadaşlar ben bunu şey yapmak istiyorum. Böyle hani sonuna kadar gidip en sonunda kendi şehrinizi yapıyorsunuz bu arada. Öyle biliyorum. Her şeyi açtıktan sonra hani bu yaptığınız şeyler en sonunda kalıyor. Kendi şehrinizi tamamen sıfırdan oluşturabiliyorsunuz ustalarla birlikte. Bayağı güzel olacak yani. Daha da fazla akşam tarz bir videoyu üstünüz aşağıdan beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza unutmayın arkadaşlar ve hoşçakalın.